Dağhan Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Dağhan. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosu denilebilir. Evet, duyuru videosu denilebilir arkadaşlar. İlk öncelikle şunu diyeyim. Yani resimler değişti arkadaşlar böyle. Bence gerçekten güzel oldu. Buradan Can arkadaşımıza teşekkür ederiz. Resimleri o yaptı. Ve kanalın gidişatı konuşabiliriz arkadaşlar. Yani bu video intro için hani iki dakika konuşalım. Kanalın gidişatı bence iyi, daha yeni açılmış bir kanala göre. Ama biraz daha abone aboneniz artarsa daha iyi olur gibi. Evet arkadaşlar, videoları be like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hani elinizden geldiğince kadar şey yapabilirsiniz. Ee, siz söyleyin ee, öyle yorum atın arkadaşlar yani. Sizin destekleriniz bizim için önemli yani. Bu kanalın gidişatı sizin desteklerinize bağlı. Onun dışında arkadaşlar bu zaten intro için. İki tane daha intro yaptım kendim arkadaşlar. Kendim yaptım. O da yine Minecraft üzerinde. Minecraft videolarında başına intro koyacağım. Hani bu intro olsun. Yani yoksa şimdi arkanızdan bu yaptığım iki, iki tane intro ve üç, üçüncü intro gelecek. Hangisi daha iyi iyi olduğunu şey numara olarak yoruma atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bu Facebook sayfamızda da atacağım. Hangisi daha iyiyse Minecraft videolarında onu kullanacağım arkadaşlar. Evet, birazdan gelecek arkadaşlar introlar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Fikirlerinizi, görüşlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. bir mi, iki mi, üç mü? Bu arada Facebook adresimizi yani sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Oraya, oradan da oylama olacak. Evet arkadaşlar, bir mi, iki mi, üç mü yoruma yazmayı unutmayın.